Going on YouTube? Yani merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, sizinle, hatta kuzenimle de birlikte bir şey yapıyoruz. Elemental Tycoon'da bir kapışma yapacağız. İkimiz de herhangi bir şey seçtik. O zamanı seçti galiba. Evet. Yanımda benim canım kuzenim. İşte burada zamanı seçti. Ben de karanlığı seçtim. Normalde kemiği seçecektim ama kemik doluydu. Neyse, videoya başlıyoruz. What is going on YouTube? <laughs> Hep böyle girişler yapmak istemişimdir. Neyse. Şimdi biraz ciddi olalım. Gidin şu e, kayaların arkasındaki şeyleri toplayın. Sandıkları ya da havadan düşen gardı. Anne! O kim? Atay. Merhaba Ayaz. Merhaba. <laughs> Neyse. Hadi başlayalım. E, ben ilk önce böyle silahları satın almıyorum ama bir kılıç açacağım. Gölge kılıcı. Niye biliyor musunuz? İşte tam bu yüzden. <laughs> Çok mutluyum ya. Şöyle bir tane para düştü, alayım bu ara, yazık olmasın. <laughs> Tabii şimdiden küçük şeyler yapıyoruz. Biz bir şey yazmıyor. Money Collective. Bu kim ya? Neyse, onlar benim umurumda. Ana, yeni güncelleme mi gelmiş? Ana. Bilmiyordum. Ne ara gelmiş bu güncelleme? Evet. Tepe Kralı Oturan Boğa. Bu arada benim adım da Oturan Boğa. Arkadaş olmak isteyen varsa bana arkadaşlık isteği atmasın. Çünkü tanımadığım kişilerle arkadaş olmak istiyorum. Şaka yapıyorum ama nedir, zaten sizi pek tanımıyorum. Neredeyse hiçbirinizi tanımıyorum. O yüzden atmayın lütfen. Hata mı? Bir şeyler ters gitti. Nasıl ya? Benim yerim. Oo, tam da ışığın yanı başında. Bunu Venom. Ana Venom'muş. Bu benim. Evet, karanlık. Bunu da alıyorum. Dur. Bir saniye arkadaşlar.
Kardeşim buraya geldi de. Ben gideyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar annem gel, annem istedi. Tamam. Başka odaya gittim. Tamam. Başlayabiliriz. Şu parlaklığı açayım. Tamam. Şimdi kuzenime küçük bir kışkırtma yapacağım. Eminim çok gülecek ya. Arkadaşlar bu arada kimler şu an sınav neydi? Artık sınav oluyor. Yani daha yeni okula, okula başlayanlar için. Çünkü ben, ben de artık İngilizce gibi bazı konularda sınav oluyorum. Ve inanmayacaksınız belki ama üç tane sınav yaptık İngilizceden. Allah. Ee, birincisinde doksan altı, ikincisinde bence ikincisinde bir doksan sekiz falandır. Üçüncüsünde ise yüz. yüz aldım. Ve ilk sınavını bitiren de bendim. Çünkü acayip pislik. Bu arada arkadaş. Uy benim arkadaşım. Niye kendini öldürdün? Allah. Şuradan yeni doğuş yapabilirsiniz. Bu size acayip iyi şeyler kazandırıyor. Süpersonic elemanı almayı düşünüyorum yakında. Bunu boss öldürerek ve neydi? Hmm, patron yemek. Yani e, yeni doğuş veya boss öldürmek. Bunları yaparsanız sadece e, elmas kazanıyorsunuz ya da mücevher. Yükseltici balonlar hayatta almam çünkü çok fazla istiyor. Oo, o şeyleri seçmiş. Neyse. Ben sadece bir tane kılıç seçtim. O da kuzenime küçük bir şaka yaptım. Oo, başlıyor. Kuzenim Ensar helal et. Bir tane alıyorum. Çünkü benim de ya da almayayım ya. Benim özelliğim yok mu ki sanki? Karanlık şu ve plazma küreleri. Buz kraliçesi. Son anda şey yapacağım. E, neydi adı? Helal et Ensar. Şöyle, aha tamam. Karanlık alevler, kıvrım barajı. Kıvrım barajı. Şöyle yapacağım ki canım dolsun. Plazma küreleri. Kaç kaç kaç. Kıvrım barajı. Karanlık alevler. Plazma küreleri. Oho, ben tek başıma da öldürürüm bunu. Diğerlerine ihtiyacım yokmuş benim.
Oho, şimdi bayağı bir para kazan. Yuh artık. Bayağı bir para kazanacağım bu arada. Evet, bütün özelliklerimi sildim. Çünkü kuzenim. Saygı duruşu yapıyorum. Seni bir öperim. Şaka bir yana neydi? Öyle kötü şeyler yapmayacağım. Zaten helal etmesini isterim az önce. İkinci kat merdiven. Ya ben de artık özellik alayım ya. Benim param yok. Görünmeyen eller. Görünmeyen eller. Bu arada arkadaşlar eğer yapabilirsem köşeye bir yere büyük kapışmanın ne zaman başlayacağını gösteririm. Yani direkt o zamana da gidebilirsiniz. Gidin şurada, ben canımı yükseltmek için şöyle yapıyorum. İşte. Aslında bu da çok önemli bir şey. Canınız dolduğunda hemen bunu yapabilirsiniz. <laughs> Ana bakın. Bana bir şey yazın. Uyuyor artık. Bu kimdir? Hı. Daha o da şey yapıyor. Bu arada o uzun videoların arkasına müzik koyma gibi daha öyle şeyler bilmiyorum. Çünkü video çekmeye daha başlayalı üç ay falan oldu. Bu arada arkadaşlar şöyle kötü bir şey oldu. Ben kanalımı yanlışlıkla sildim. otuz abone yüz elli yedi videom vardı. Hepsi boşu boşuna gitti. Bir de her günde yükseliyordu. otuzdan otuz ikiye ne, yok ya. yirmiden yirmi üçe bir günde öyle şeyler yükseliyordu. Ama nedense <laughs> yanlışlıkla sildim gitti ya. Saygı duruşu. Bu ne ya arkamdaki, ben müzik aleti çalmam ki. Yanındaki ejderha. Şu göz çok korkutucu. Bir de benim saçım niye böyle kir kirpi gibi? Ben karanlık kirpiyim. Aynen, benim ismim karanlık kirpi. Gitar çalan kirpi. Kıyafet giyen, ejderhalı, mor renkte parlayan, ağzı olmayan, gözü değişik bir kirpi. Birisi mi geldi? Sanki yukarıdan bir şey gördüm. Neyse. Hadi. Bu böyle gidecek. Ben en sonda özellikleri alıyorum her zaman. Çünkü bu şekilde de daha hızlı yükseliyorum. Bir bakalım kuzenimle.
Ona nasıl para anlamında yardım edebilirim ki? Aynen ortadan kendi şey yaptı. Hayır. Yok canım, daha neler. Görünmeyen eller. Eller. Nereye gitti bu? Öldü mü acaba? Nereye? Oyun mu dondu ya? Ben kör mü oldum acaba? Ne oluyor? <laughs> Neyse. Neyse hadi devam edelim. Aha. En, en yukarıdaki süper parça iki yüz elli bine bunu alırsanız bunun her bir getirdiği şey e, neydi? Bir saniye. Ha şu şeyler var ya yedi yüz falan. Abi, her birisi on bin getiriyor. Ya da yüz bin. Hatırlamıyorum. Neyse. Ya da ben de bir tane özellik satın alayım ya. Fakir miyim? Karanlık ikili işte bu çok güçlü. Şöyle gösterebilirim. Oha, oyunum dondu resmen. <laughs> Karanlık ikili çok güçlüdür. Oyunum donuyor abi. En iyisi onu kullanmayayım. Bir de ben telefondan oynuyorum o yüzden. Kaç? iki, dört, altı tane şey var. Tablette oynuyorsunuz bu altıdan on ikiye falan. <laughs> Şaka bir yana sekiz dokuz falan oluyor. Tabletten oynayınca. Neyse en azından böyle de kullanabilirim. Şöyle yaparım. Aynen böyle de kullanabilirim. Ya da kılıç ve bir tane olan görünmeyen elleri şey yapabilirim. O ikisini yok edersem şuradan bir, iki, üç, dört, beş tane olur. Bir tane de portal ya da can iksiri alırım. Ay, ben de iki süper parça alayım ya. Süper damlalıkmış. O zaman damlalık ne damlar? yüz K. Hala bu fakirlikten ölüyor. Dönüş. Ama zaten dönüşmüşüm. Bakalım ne yapıyor.
Hayır. Oh no. Oh no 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 no. Oh no no no. Neyse alsın fakir ya. Gitmiş özellik çalıyor bir de. Çalsınlar, ne diyeyim artık. Sadece bebekler bir şey çalar. iki milyon. Hemen gidip güçlü silahları alacağım. Yani şu ev silah, silahları mıydı neydi işte. Onu alacağım. Bu kadar bu, bu kadar milyon yeter. Güvenlik silahlarıymış. Tamam. Buradan tek bir şey geçe, tek birisi geçebilir. Burada size şunu da söyleyeyim. Buradan bak, güvenlik silahları aldığında buradan sadece zaman geçebilir. Çünkü zaman kapısındayken sadece şuradaki kapı dışında hiçbir şey size hasar veremiyor. Ama o da zaten beş saniyelik bir şey. beş saniye ne falan neydi? Hasar alma, hasar alamıyorsunuz. İşte bu ve bu. Ve bu karanlık ark. Bu ve bu gitsin. Bu ve bu. Bu görünmeye baraj da gelsin. Hatta kılıç da gelsin ya. Karanlık ikili uçurum. Uçurum ne derseniz de gerçekten uçurum değil. O uçurum. Bu uçurum. Anladınız. Neyse bu. Evet, burada her dört dakikada size herhangi fark etmez. Herhangi bir elementten bir tane şanslı özellik veriyor. Şöyle yazayım. Ben bitirdim. Ben bitirdim. Ayaz mi? Benim adım Ayaz'dır bir kere. Dur şunu kışkırtayım. Ben bitirdim. Çabuk. Çabuk ol. Ben video videoyu durduracağım. Durduracağım.
Çabuk ol, ben videoyu durduracağım. Tamam arkadaşlar, gerçekten de durduracağım. Ee, Ensar bitirene kadar yani kuzenim. Sonra görüşürüz. Bye. Arkadaşlar daha kuzenim bitirmedi ama küçük bir şey söyleyeceğim. Bu makineyle oynamak acayip zevkliymiş. <laughs> Bence siz de deneyin. Her herkesi öldürüyorum böyle. Acayip eğlenceli. Birazdan tekrar başlıyoruz. Tamam arkadaşlar, bitirdik. Ee, şimdi az da az sonra başlayacağız. üç, iki, bir. Başla. Başladık. Oo canı. Sanki bilmiyoruz nerede olduğunu. Nerede o? Tamam. Artık bir şey yapmama <laughs> gerek yok. <laughs> Nerede olduğunu biliyorum. Ay burada. Ben kazandım. Arkadaşlar videomuz artık bitti. Ben kazandım. Gördüğünüz gibi kuzenim bir ezikti. Uy, artık bu kadar kolay olduğunu hiç düşünmemiştim ya. Demek ki karanlık zamandan daha güçlü. O zaman son bir şeyle bitiriyoruz. üç, iki, bir. Bence iyiydi.